Teröristlerin kimlikleri tespit edildi. Şafak Yayla, Zonguldak 1991 doğumlu. Bahtiyar Doğruyol, Ardahan 1987 doğumlu teröristler. Buradan ifade etmek istediğim husus şudur, özellikle avukatlarımızla ilgili. Tabii ki adliye sarayları avukatlarımızın, hakimlerimizin, savcılarımızın adalet dağıtmak üzere birlikte bulundukları ortak çalışma alanlarıdır. Ama bugün örneğinde görüldüğü gibi bazı terörist unsurlar, kötü niyetli unsurlar bu çalışma ortamını bozmak için tanınan bazı ayrıcalıkları istismar etme yönüne gitmektedirler. Bugün olay olur olmaz yaptığımız toplantıda ben de benzer soruları Adalet Bakanımıza, İçişleri Bakanımıza, ilgili birimlerimize sorarak bundan sonra atılması gereken adımlar konusunda gerekli talimatları verdim. Yani avukatlarımızın tabii görevlerini yaparken sahip oldukları ayrıcalıkları koruyarak ama kesinlikle adliye binalarına girerken X-ray'lerden geçmeleri gerektiğinde bu anlamda hepimizin, bütün vatandaşlarımızın sosyal hayata girdiği büyük alışveriş merkezlerinde bile uygulanan yöntemler var. Bunların da bu aramalarda uygulanması ve birlikte de bu konunun ele alınması önem taşıyor. Yani bunun için ne gerekiyorsa, yasal düzenleme gerekiyorsa yasal düzenlemeler yapacağız. Başbakanlık genelgeleriyle ya da yönetmeliklerle düzenlenecek hususlar varsa onlarla düzenleyeceğiz ama adalet dağıtılan adalet saraylarında güvenlik mutlak surette temin edilecek. Mutlak surette temin edilecek.